Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir iki aydır video çekemiyordum ama bugün yeni bir içerikle karşınıza çıktım. Bugün birazcık hayatımızdaki geçiş aşamalarından, özellikle mezuniyet sonrası duygulardan, iş bulma sürecinden birazcık bahsedeceğim nasıl oluyor diye. Biraz ön hazırlık olur belki sizin için. Ben o aşamadayım şu an, iş bulma sürecindeyim. Bir tane iş bulduğum gibi aslında. Disleksi merkezi, disleksi özel öğrenme güçlüğü. Çocuklarla yine çalışacağım. Bakalım pazartesi günü işe başlıyorum. Taşınma durumum var evden. Biraz karışık. O anları da çekmek isterim size eğer gerçekleşirse. Bakalım bu dönem nasıl oluyormuş hep birlikte görelim. Biliyorsunuz ki hepimiz doğduk. Doğduktan sonra yavaş yavaş etrafı tanımaya başladık. Annemizi babamızı tanımaya başladık. Birkaç kelimeler etmeye başladık konuşmadan önce. Ve o apaladıktan sonra yürümeye geçmeye başladık. Fark ettiyseniz hep bu geçişler zorlu ve adım adım oluyor. Yürümeye başladıktan sonra etrafı, dünyayı tanımaya başladık. Bilirsiniz çocuklar çok fazla soru sorar. Bu ne, şu ne? E, tanımaya çalışırlar çevreyi, dünyayı, hayatı. E, onlara zarar verecek e, şeyleri algılamaya çalışırlar. Çocukların beyni o kadar fazla hücreye sahiptir ki öğrenme süreleri çok hızlı. Bu çocukluk dönemindeyken çocuklar yavaş yavaş karşı cinsleri tanımaya başlarlar. Akranlarıyla vakit geçirmeye başlarlar. Okula başlarlar. Evden ilk defa ayrı kalırlar. Bilirsiniz birinci sınıftayken çoğu çocuk ağlar. Çünkü ilk defa evden ayrılmıştır. Onun için de bir geçiş aşamasıdır. Okumayı öğrenmeye başlar. Artık büyüdüğünü fark etmeye başlar. Kendini tanımaya başlar. Fiziksel olarak farklı olduğunu, erkek kız arasındaki fiziksel farklılıkları tanımaya başlar. Daha sonrasında bir ergenlik dönemi vardır. Ergenlik dönemine geçiş aşaması hepimiz için zorlayıcı olmuştur diye düşünüyorum ki benim için öyleydi. Aşırı derecede zorlandım. Bir kilo alımı, vücutta değişiklikler, hormonal değişiklikler, kendi başına kalma isteği, aileden, anne babadan sürekli kavga, ne bileyim tartışmalar çıkmaya başlar. Ve bir şeylere hayranlık duymaya başlarsınız. Ne sanatçıya, bir oyuncuya, özellikle mesela kızlar yakışıklı erkeklere ilgi duymaya başlar. Erkeklerse kadınlara. Bu dönemde bunları keşfetmeye başlıyoruz. Bu da bir geçiş aşaması. Daha sonra hayatımızın biliyorsunuz ki en büyük geçiş aşamalarından birine üniversite yaşamı. Üniversiteye özellikle farklı şehre, farklı yere okumaya gittiyseniz eğer bu sizin için büyük bir geçiş aşamasıdır. Başta zorlanırsınız, kendi başınıza belki ilk defa ailenizden ayrı kalacaksınızdır. O ortamı, o kültürü alışmaya, bir yandan derslere odaklanmaya, bir yandan büyümeye, gelişmeye, öğrenmeye ya da farklı kültürlerle, farklı etnik gruplarla yaşamayı öğrenmeye başlarsınız. Bu da sizin için çok büyük bir geçiş aşaması. Fark ettiyseniz çocuklukta, ergenlikte, bebeklikte büyümeler genelde kendi belli ediyor. Mesela ergenlik geçiş aşamasında sivilcelerimizin çıktığından o ergenlik döneminde olduğunu ayırt edebiliriz. Ya da bebeklikten çocukluğa geçişte yürüdü, yürümeye başladığında yavaş yavaş çocukluğa adımını attığını fark edebiliriz. Ama yetişkinlik dönemi, özellikle genç yetişkinlik döneminde E, bunu fark edemeyebiliriz. Mesela siz düşünüyor musunuz ki her otuz yaşındaki bir insan ya da her yirmi beş yirmi altı yaşındaki bir insan yetişkin midir? Bu soruyu aslında çok düşünüyorum kafamda ve tartışıyorum kendi içimde. Sizce böyle mi? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yetişkinliğin bir yaşı var mıdır? Bunu bence düşünün birazcık. Benim için yetişkinliğin yaşı, evet, belli bir yaşa gelmesi gerekiyor. Özellikle mesela üniversite çağında yirmi üç yirmi dört yaşlarındayken başlayan bir süreç diyebiliriz. Yetişkin olmak istiyorsanız kendi ayaklarınız üzerinde durmanızı bilmeniz lazım. Kendi paranızı kazanmanızı, bir işiniz olması gerekiyor. Ailenize artık bağımlı olmamanız gerekiyor. İşte bu süreçte özellikle bu üniversite sonrası, mezun olduktan sonra ve o iş bulma arasındaki süreç, bu geçiş dönemi. Yani yetişkinliğe geçiş dönemi aslında hepimiz için. Bazı yetişkin olma yolunda adaylar diyeyim. E, bu süreci hala anne babalarına bağımlı bir şekilde, mesela evleniyorlar, hala anne babalarıyla birlikte yaşıyorlar, onların maaşlarıyla geçiniyorlar. Bu süreci atlatamayan bir insan grubu var. Bir de bu süreçte artık kendim yaşamak istiyorum, e, kendi paramı kazanmak istiyorum, kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum diyen bir insan var. Bir yetişkin adayı var diyeyim. Bu süreç biraz yıpratıcı bir süreç. Yıpratıcı olmaması için de gereken şeyleri videonun sonunda söyleyeceğim. Üniversite hayatından çıktıktan sonra oradaki rahatlık, rahatlığa alışmış bir şekilde çıkıyorsunuz. Ve aile evine geldikten sonra kendi paranızı kazanmak istiyorsunuz ve artık ailenizden bir para talep etmek istemiyorsunuz. Yani çünkü onlar sizi okutmuşlar, büyütmüşler, bu zamana getirmişler. Artık kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Onu istiyorsunuz, özgür olmak istiyorsunuz. Özgür olmayı özlüyorsunuz belki üniversite hayatınızdaki. Bu süreçte aile içinde çatışmalar yaşanabiliyor. Ailevi ilişkiler zaman geçtikçe değişebilen şeyler. Bu ailenize değer vermediğiniz anlamına gelmiyor. Onları sevmediğiniz anlamına gelmiyor. Fakat onlarla aranızdaki ilişki belki o çocukluktaki ilişki, ergenlikteki ilişki gibi olmuyor artık. Bu bence çok normal, çok doğal. E, bu dönemde eğer ailelerinin yanında kalmak durumunda olanlar varsa e, bu süreci belki daha güzel bir üslup, daha uzlaşıcı bir üslupla konuşarak halledebilirler. Bu nasıl olabilir? E, birincisi belki ev müsaitse, aileniz eğer konuşmaya yatkın bir kişilik kişiliğe sahipse kendinize ait bir oda belki olursa orayı düzenleyebilirsiniz. E, onun dışında bu dönemde kendinizi geliştirmeye odaklanmanız gerekiyor. Tamam, belki iş bulamadınız, meşgul olamıyorsunuz, bir işiniz gücünüz yok ve o mezuniyet sonrası o boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Ama bu süreci ben neden iş bulamıyorum, ben niye şey yaramıyorum, işte bir şeyler yapmalıyım diye kendinizi zorlarsanız mümkün olmuyor. Fakat küçük küçük eğitimlerden başlayabilirsiniz belki. Üniversite döneminde alamadığınız eğitimleri bu dönemde alabilirsiniz. Tabii yine bu Konunun ucu maddiyata gidiyor. Maddi geliriniz yoksa bunu almak da biraz zor olabiliyor. Anlıyorum. Ailenizden bu konuda destek isteyebilirsiniz belki. Ufak eğitimler olmasa bile kendi sağlığınızı gerçekten önemsemeniz gerekiyor. Beslenmenize, sporunuza bu dönemde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz biyoloji ile psikoloji birlikte işleyen alan. Meditasyon çok önemli. E, anda kalma egzersizleri yapmalısınız. Bir de koronadan dolayı zaten bir belirsizlik var. Üstüne bu mezuniyet sonrası belirsizlik var. E, ikisi birleşince insanın beyninde o uçuşan şeyler, düşünceler yoruyor insanı belli bir süre sonra. E, bu dönemde anda kalma egzersizleri kesinlikle yapmalısınız. Yapmalıyız hepimiz. Kendim adıma da söyleyeyim. Süreçte mezuniyet sonrasında insanlar genelde düşünüyorlar ki ne yapacağım? Yüksek lisans mı yapacağım? Mesela ben bunun içine düştüm. Yani yüksek lisans mı yapsam, bir işe mi girsem ya da dinlensem mi, gezsem mi? E, gezsem mi diye düşününce bu süreçte mümkün değil artık eskisi gibi. Belki geçen sene de olsak evet. E, dinlensek desek ister istemez tam bir şey yapmak istiyor. Hele ki sürekli bir şeyler yapan insansanız üniversite hayatınızda bu yoruyor belli bir süre sonra size. A L S'e gireyim, K P S S'e gireyim. İnsanın beyni artık böyle uçuyor yani. Yeter oluyorsunuz. Bunun için ben bir yol izledim. Bunları yaşarken. Belki size de bir tavsiye vermiş olurum. Daha doğrusu bir arkadaşım var. Onun bana vermiş olduğu tavsiye üzerine vardım. Öncelikle bu düşünceler içindeyken kendime bir liste hazırladım. Öncelik listesi. İlk olarak ben ne yapmak istiyorum? Ben şunu şunu yaparsam e, mutlu olabilir miyim diye düşündüm. Ondan sonra gerçekten bunları yapınca, öncelik sırasına dizince kafamdakileri, yani evet o kafanızda dönen düşünceler belli bir süre sonra sizi çok fazla yoruyor. Kağıda dökmek her zaman çok etkili ve güzel bir yoldur. Hem de o takip ettiğiniz yolu kendiniz gözlemlemiş olursunuz. İlk olarak iş bulma, bulmak istediğimi fark ettim. Yani bir işe girmeliyim çünkü hani maddi gelirim olsun istiyorum. Kendi ayaklarım üzerinde durmak istiyorum. Kendi paramı kazanmak istiyorum. Bunun için ilk sıraya iş bulmak yazdım. Uygun, e, sevebileceğim bir iş bulmak. İkinci sıraya ise yüksek lisans yapmak istediğimi yazdım. Daha doğrusu onun arasında e, bazı eğitimleri almak yazdım. Mesela C B T eğitimi almak istiyorum. E, terapist olmak istiyorum mesela ileride. Kendimi geliştirecek bazı eğitimler almak istiyorum dedim. Daha sonrasında yüksek lisans yapmak istiyorum. Tabii bu yüksek lisans için de A L S'ye çalışmak gerekiyor. Bunun için daha sonrasında bir plan yapacağımı not ettim. İlk sırasından dizdikten sonra kafamda o kadar bir rahatlama hissettim ki. Yani sanki her şey aktı gitti ve bir gün sonra iş buldum. E, bu beni daha motive etti ve çok mutlu etti. Heyecanlıyım ama sevdim. Yani ilk izlenim olarak güzeldi. Umarım güzel de gider. Size de bunu tavsiye ediyorum. Aklınızda bir sürü düşünce varsa bunları not edin. Öncelik sırasına göre dizin. Tamam girin belki A L S, K P S S, Y D S'ye, bütün sınavlara ama bir önceliğiniz olsun. Yüksek lisans da yapmak istiyorsanız bunu yine öncelik sırasına göre dizin. Tavsiyeler bunlar.
Şu an hayatımın ben de bir geçiş aşamasındayım. Biraz heyecanlıyım yeni hayatım için. Biraz aslında kaygılıyım. Geçen seneki hayatımı çok özlüyorum ama artık bir sayfa kapandı. Yeni bir sayfa açılıyor. Umarım sizin de hayatınızda çok güzel sayfalar açılır. Güzellikler sizi bulur. Olacağınız işleri yaparsınız. Güzel insanlarla tanışırsınız. Hayatınızda öncelikleri belirlemeyi unutmayın. Kesinlikle ve bunları yazarak, tekrar ediyorum, belirleyin. Birazcık sabır. Bu dönemde gerçekten sabretmek gerekiyor. Çünkü geçiş aşamaları her zaman zordur. Videonun başına bahsettiğim gibi bebek bile çocukluğa geçerken düşe kalka yürümeyi öğrenir. Konuşmayı öğrenirken kekeler, konuşur. E, o şekilde öğrenir. Her geçiş aşaması bir zorluktur. E, bu aşamayı kabul etmek gerekiyor. Bu geçişi kabul etmek ve birazcık kendimizi bu geçişe bırakmak gerekiyor. Değişimden korkmayın, değişmekten korkmayın. Değişim güzeldir. E, ne demiş? Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Hepimiz değişmek zorundayız, e, gelişmek zorundayız ve öğrenmek zorundayız. Zaten biz istemesek bile. Mesela bazen diyorum ki keşke diyorum çocuk kalsaydım. İçim hala çocuk kalsa da hayat beni değişmeye sürüklüyor. Böyle sohbet etmek istedim. Güzel bir değişimlerle, geçiş aşamalarıyla ilgili bir sohbet olsun istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.